Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Umarım çalışmalarınız çok çok güzel geçiyordur. Biliyorsunuz ki bugün kampımızın 3. günündeyiz. Hatta 3. günü demeyelim, 3. dersimizdeyim diyelim. Daha mantıklı olur çünkü videolar biliyorsunuz ki 2-3 günde bir geliyor ve bu da 3. dersimiz olacak. Bizler ilk iki derste ne yaptık? Çarpanlar ve katlar konusunu ebob, ekok aralarında asallık tam anlamıyla konu anlatımını bitirdik ve bunları kanala yükledik. Sizler kendinizi eksik hissediyorsanız bence gidip onları izlemeniz şart. En azından oradan notlar alıp konuyu sağlamlaştırın. Şimdi bugün neler yapacağız? Bugün gerçekten çok güzel sorular hazırladım sizler için ve hepsi yeni nesil. Bence sizleri çok geliştirecektir. İsterseniz ben o soruları çözmeden önce kendiniz bir durdurun. Önce uğraşın, ardından benden dinlerseniz sizin için çok daha faydalı olacaktır. Baktınız soruyu çözebiliyorsunuz. Ancak bence yine geçme, bir oradan beni tekrar dinle. En azından ikinci bir bakış açısı kazanacaksındır ve bu da senin çok faydana olur. Ders sonunda ya ben hocam yapamadım sanki, ben bu soruları pek anlamadım diyorsan bence ilk iki derse git. Önce onları bir tam anlamıyla çalış. Tam anlamıyla onları bir oturt. Ardından bu videoya gel ve bunları tekrar dinle. Bak o zaman göreceksin, gerçekten yapacaksındır. İstersen dersimize geçelim.
Evet arkadaşlar, şimdi sorularımıza geçelim. Sizler de önceden bence defterinizi kaleminizi alın. Dediğim gibi ben çözmeden önce siz kendiniz uğraşın. Ardından benden dinlerseniz sizin için çok çok daha iyi olur. Evet, isterseniz birinci sorumuza bakalım. Evet, şimdi şöyle bir şekil verilmiş bize. 8. sınıfa giden Can okulun ilk günü çarpanlar ve katlar konusunu işlemişlerdir. Dersin bitmesine 5 dakika kala öğretmeni onlara bir ödev vermiş. Tamam. Ödevde iki sayının asal çarpanlarını bulmalarını istemiştir. Tamam, bakın asal çarpan demiş bize. Can ödevi bitirip sonraki gün okula gelir ve öğretmeni ödevi beğenir. Bunu da yapamayan öğrenciler için sınıfın panosuna asar. Bakın arkadaşlar, bu şekilde sınıfın panosuna asmış, tamam mı? Can ödevi doğru yaptığına göre A artı B kaçtır? Evet. Aslında hani bariz bir çarpanlar ve katlar sorusu. Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularda genelde ne yapardık? İsterseniz küçük bir hatırlatayım sizlere. Örneğin bakın şurası 3'e 6 olsun. Hani 2'den başlardık bunları tek tek bölmeye. 2'ye böldüğüm zaman bakın burası bölünmüyor. 3 olarak aşağı iner. 6 bölündüğü için kaç olur? 3 olur değil mi? 3'e bölerim bunları. Bu durumda burası 1 olur. Burası da 1 olacaktır, tamam mı? Ancak bakın şöyle bir şey fark ettiniz mi? Aslında bak bu 3 3'e bölündüğü zaman 1 olur değil mi? Aynı zamanda ben bu 1 ile 3'ü çarparsam şuradaki 3'ü verir, tamam mı? Ya da şu 3 ile 2'yi çarparsam şuradaki 6'yı verir. Aslında bu bir tesadüf değil. Çünkü bu 6'yı 2'ye bölersen 3 gelir. 3'ü de 2 ile çarparsan 6 gelir, tamam mı? Bu da aklınıza olsun.
Şimdi bakın ben bu 1'e baktığım zaman bu E'yi 3'e böldüğüm zaman 1 gelmiş değil mi? Demek ki ben bu 1 ile 3'ü çarparsam E de 3 gelecektir o zaman, tamam mı? 3 ile 2'yi çarparsam 6 gelecektir. Bakın 6'yı 2'ye böldüğümde 3 geldiği gibi 3'ü 2 ile çarptığımda da 6 gelecektir, tamam mı? Şimdi B'yi bulmak istersem 6'yı 2 ile çarparsam bu durumda B de 12 olacaktır. Şimdi isterseniz buraya bakalım. Şimdi bakın ben bu 1'i 11 ile çarparsam burası 11 olur değil mi? Çünkü 11'i 11'e bölsem 1 gelecektir. Ardından 11'i 3 ile çarparsam bakın bu 33 gelir. Evet. Şimdi gidip hocam ben bu 33'ü 2 ile çarparsam burası 66 gelir. Hayır bak. Kesinlikle hayır. Burası C ise burası da C'dir, tamam mı? Bu 33 ise bu durumda bu da 33'tür. Çünkü hani o C ise o da C olduğuna göre bu 33 ise bu da 33'tür. Çünkü eşit bunlar. Neden? Bu 33 2'ye bölünemediği için 33 olarak inmiş, tamam mı? Çünkü 33 biliyorsunuz ki 2'ye bölünmez. Son rakamı tek sayı. O yüzden aynı şekilde aşağıya inmiştir. Bu durumda bakın değişmiş, yani bölünmüş demek. 33'ü de ben 2 ile çarparsam A da bu durumda ne gelir arkadaşlar? 66 gelecektir. Umarım anladınız. Bizden de ne istemişti? A artı B istenmişti değil mi? Bu durumda A artı B yapalım. A'mız 66 artı B'miz 12. Topla gel 78 cevabına ulaşırız. Umarım anladın. Bu durumda cevabımız D şıkkı olur. İsterseniz bir sonraki soruya geçelim arkadaşlar. Evet. Aşağıda A ve B sayılarının asal çarpanlarına ayrılışı gösterilmiştir. Tamam. Burada çarpan ağaçları var değil mi? Hani çarpan ağacında ben size ne demiştim? Böyle hani ağacın dalları var ya, onun gibi böyle ayrılıyor hatta. Aynı hani onun gibi verilmiş bu soruda da. Şimdi aslında asal çarpanlarına ayrılmış ya burada ve çarpan ağacı olduğu için bu durumda örneğin bak bu A aslında bak bir asal çarpana ayrılmış. Bir diğer çarpan da burada olacak, tamam mı? Ardından bakın X de buraya ayrılmış ve buraya ayrılmış. Y de buraya ve buraya ayrılmış. Şimdi size bir örnek daha vereyim mi? Örneğin 15'e baktığımız zaman ben bunu asal çarpanlarına ayırırsam arkadaşlar 3 ve 5 olmaz mı? Evet. Şimdi bak tam tersini düşün. 3 ile 5'i çarparsam 15'i vermez mi? Tabii ki verir hocam. O zaman burada da ben bu ikisini çarparsam örneğin buradaki y'yi bulabilirim. Bak 3 ile 5'i çarp y kaç olur arkadaşlar? 15. Bak 15 ile 3'ü çarp burası 45 olur değil mi? Tamam. Son olarak 45 ile 2 çarp. Bak ben A'yı buldum. 90. A'yı buldum. X'i buldum. Y'yi buldum. Şimdi yan tarafa geçiyorum. Şimdi bak 7 ile 3'ü çarptığım zaman kaç gelir? L 21 gelecektir. Ardından 21 ile 2'yi çarparsam K'yı bulurum. Bu durumda arkadaşlar K kaç olur? 42 olacaktır. Bakın 42'yi 2 ile çarparsam B'yi bulurum. Bu durumda B de 84 olacaktır. Şimdi bize ne demiş? Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Aslında bizi birazcık uğraştıracak ama olsun. Biz yine de çözelim.
Şimdi A ile B'nin çarpımı 7560'tır demiş. A'mız kaçtı arkadaşlar? 90 değil mi? B'miz kaçtı? Bakın 84. Gelin isterseniz bunları çarpalım. Evet. 4 ile 0'ı çarparsam 0. 9 ile 4'ü çarparsam 36 değil mi? 8 ile 0'ı çarptım 0. 9 ile 8'i çarptım 72 gelecektir. Haydi bunları topla 0, 6, 5, 7. Bakın 7560 çıktı. Aa evet gerçekten 7560'tı zaten demişti bize. Bu durumda doğru çıktı. Evet istersen B şıkkına bakalım. X ile L'nin çarpımı 945'tir. Şimdi X kaçtı arkadaşlar? 45 değil mi? 45'i yazalım buraya. L kaçtı peki? L de bakın 21. Şimdi bu durumda bu ikisini çarpalım bakalım doğru çıkacak mı? Şimdi bak 1 ile 5'i çarptım 5 geldi. 1 ile 4'ü çarptım 4 geldi. 2 ile 5'i çarpsam 10. 10 0 elde var 1. 4 çarpı 2 8. 1 daha 9 gelecektir. Bu durumda burayı toplarsam bakın burası 5, 4 ve 9 oldu. Aa bak gerçekten ne geldi arkadaşlar? 945 geldi. Demek ki B şıkkı da doğru çıktı. O zaman biz ne yapacağız? C şıkkına bir geçelim şimdi. Şimdi K ile Y'nin çarpımı 530'dur demiş. Şimdi K kaçtır arkadaşlar? Bir bakalım. K'miz 42 tamam mı? 42. Evet. Y kaçtır bu durumda? 15. Şimdi gel bunları çarpalım. Evet çarpıyorum. 5 çarpı 2'den 10. 10'un 0'ı elde var 1. 5 kere 4 20. Bir daha 21. Tamam 1 çarpı 2'den 2 gelir. 1 çarpı 4'ten de 4 gelecektir. Bak topla gel 0 indi aşağı. 2 bir daha 3 gelir. 4 2 daha 630 çıkması gerekiyor. Ancak bize ne demiş? 530 demiş. Bu durumda C şıkkı yanlış çıktı. Cevabım C şıkkı oldu. Zaten bize ne demişti? Yanlış olanı sormuştu. Bu yüzden cevap C şıkkı çıktı. İsterseniz siz de D şıkkını yapmaya çalışın. En azından yapabilirsiniz. Ne mutlu size. Tamam mı? Zaten sadece çarpma işlemi kalmış. Yapmasanız da olur. Yani mantık bizim için önemliydi. Ancak bence anladınız bu iki soruyu. Anlamadıysanız tabii ki yorum olarak belirtebilirsiniz. Tekrardan sizlere cevap vermeye çalışacağım. Tamam mı? Hadi isterseniz bir sonraki sorumuza bakalım. Evet. Canan öğretmen çarpanlar ve katlar konusunu öğrencilerine anlattıktan sonra öğrencilerine bir soru soruyor. Ne soruyormuş? Buna göre sorunun cevabını doğru veren öğrencimiz hangisidir? Evet, şimdi sorumuza bakalım. 64 sayısının çarpanlarını bulunuz. Tamam, aslında sorduğu soru çok zor değilmiş. Haydi isterseniz beraber bulmaya çalışalım, tamam mı? Şimdi 64. 1 ile 64 olur mu? Olur tabii ki. 1 ile 64'ü çarparsan kaç gelir? 64 hocam. Tabii ki. Evet, 2 ile 32 olur mu? Tabii ki olur. 3 olur mu? 3 olmaz tabii ki. 6 4 daha 10 olur. 3 ile bölünebilme kuralı neydi? O sayının rakamlarının toplamı 3'ün katı olması gerekiyor. Örneğin burada 64 sayısı var. 64 sayısının rakamları 6 ve 4. O ikisini topla 10 gelir. O yüzden 3'ün herhangi bir katı olmadığı için 3'e bölemezsin. Bu durumda ben 4'e geçiyorum, tamam mı?
Şimdi 4 ile kaçı çarparsam 64 gelir? Sanki 16 dediğinizi duyar gibiyim. Evet doğru. 16, süpersiniz. Şimdi 5 olur mu? Olmaz. 5 ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Bu 64 sayısı var ya, son rakamı ya 0 ya 5 olması gerekiyor. Biz 64'e baktığımız zaman son rakam 4'tür. Bu durumda 5'e de bölünmez. Zaten 6'ya bölünmez. Çünkü hani 60'tan aklınıza gelsin 60, 66 oluyor daha. 7 ile de bölünmez. 8 olur mu? Tabii ki olur. Bakın bu durumda 8 çarpı 8 de 64 eder değil mi? Tamam. Şimdi bunun çarpanları ne oluyor arkadaşlar? Çarpanlar. Evet. Bakın 1 var değil mi? 2 var, 4 var, 8 var, 16 var, 32 var ve 64 var. Şimdi bakalım bunlar hangi şıkta doğru verilmiş? Ali ne demiş? 2'den başlamış. Ali 1 nerede? 1 yok. Demek ki yanlış. Melike ne demiş? Hocam 1 demiş, 2 demiş, 4 demiş. Tamam 8. Ha bak 32'ye geçmiş. 16 nerede Melike? Yanlış. Şimdi C'ye geçiyorum. 1, 2, 3, 4, 8, 16, 32, 64. Ancak bakın bir şey fark ettiniz mi burada? 3 demiş. Bakın 3 ile ilgili herhangi ben bir şey demedim. Bu da yanlış. Şimdi Halime demiş 1, 2, 4, 8, 16, 32 ve 64. Evet. Halime doğru söylemiş. Bu durumda cevabım D şıkkı olur. Umarım anladınız. İsterseniz bir diğer sorumuza geçelim. Şimdi yukarıdaki kutucukları A sayısının tüm pozitif tam sayı bölenleri soldan sağa doğru küçükten büyüğe doğru verilmiştir. Tamam. Bu durumda B çarpı C artı E kaçtır diye soruluyor. Şimdi aslında biz ne demiştik az önce, hani bir soru da vardı. Örneğin burada hani 63 sayısının çarpanlarını bulduk ya. Bu durumda da hani bir sayının çarpanları var ve ben bu sayının çarpanlarını bulacağım, tamam mı? Bakın burada bir çarpanı var. Bak 1 çarpı en büyük çarpan burada ne verilmiş? 24 verilmiş. Demek ki 1 çarpı 24'ten bizim bu sayımız kaç olur arkadaşlar? 24 olur, tamam mı? Şimdi bak 2 olsaydı 2 ile kaç olurdu? 12 olurdu değil mi? Şimdi bak baktığımızda 12 var burada. Demek ki buranın da 2 olması gerekiyor. Çünkü bak küçükten büyüğe doğru gidiyor. Şimdi bak 1 ile 24 çarptım 24 geldi, tamam. Şimdi 2 ile 12 çarparsam 24 gelir mi? Gelir. Demek ki B 2'ymiş. Tamam mı? B bu durumda 2 çıktı. Şimdi bak 3 ile E'yi çarparsam kaç olur? 3 çarpı E. Bu da 24 olur. Bu durumda benim E ne olur? 8 olacaktır. Tamam mı? Bakın E'yi de yazıyorum buraya 8 diye. Şimdi 4 ile C'yi çarparsam yine 24 olmaz mı? Olur. Çünkü bunlar 24'ün çarpanlarıydı. Bu durumda 4 çarpı C 24 ise C'miz de 6 çıkacaktır. Tamam, C'yi de yazalım buraya. Bizden de zaten ne istenmişti? B çarpı C artı E. Siz biliyorsunuz ki önce parantez içi yapılır değil mi? Önemli bir bilgidir.
Şimdi bunu aldım buraya. B'miz 2. Tamam. Parantez içine C artı E yazalım. C'miz 6 artı 8'den. Şimdi bak parantez içini yapıyorum dediğim gibi. Bu durumda 2 çarpı 8 6'yı topladım. 14 geldi. 14'ü 2 ile çarparsam kaç gelir? Tabii ki 28 cevabı gelecektir. Bu durumda cevabım B şıkkı olacaktır. Bu arada ben buraya E'yi de koymuşum. Bir an hani TYT gibi düşünmüş olabilirim. Kusura bakmayın. Ancak siz zaten doğru cevabı gördüğünüz zaman hani işaretleyip geçersiniz, tamam mı? Evet, şimdi 5. sorumuza geçelim arkadaşlar. Yukarıdaki kare şeklindeki köy ev projesinde üst katın planı verilmiştir. Tamam. Tüm kenar uzunlukları tam sayı. Bakın bu gerçekten çok çok önemli bizim için arkadaşlar. Buna dikkat edelim. Olduğuna göre dikdörtgen şeklindeki salonun alanı kaç santimetre karedir? Şimdi bak baktığımız zaman bu köy ev projesi var ya, kare şeklindeymiş. Ancak salon dikdörtgenmiş, tamam mı? Bu ikisini karıştırmayalım. Şimdi bak bu 39'un hani hangi çarpanları var? Yani niye ben hangi çarpanları var diye soruyorum. Bu çarpanları bulup aslında kenarlara yazacağım, tamam mı? Çünkü o iki çarpanı çarptığım zaman oradaki alanı bulmuş olurum. Şimdi ben diyorum ki burası eğer ki kare ise bu 39 var ya, 3'e 13 de olur değil mi? Şimdi bu küçük kısım 3 olsun. Burası da 13 olsun diyelim. Bu durumda 140 da 20 ile 7'nin çarpımı şeklinde oluyor değil mi? Bak buraya 7 verdiğim zaman burası ne olur? 7 ile 13'ü toplarsam 20 gelecektir, tamam mı? Bu durumda bak ben buraya ne dedim? 20 dedim. 20 ile 7'yi çarptığım zaman bak zaten 140 cevabını verdi bize. Bu durumda arkadaşlar bakın burası da 3 oldu değil mi? Şimdi bak burası 13 ise burası da 13 olacaktır değil mi? Çünkü salonun kaç santimetre kare olduğunu söylüyor alanının. Şimdi bak burası 3 ise buraya kaç kalır? 17 kalır değil mi? Şimdi ben 17 ile 13'ü çarparsam bu salonun alanını bulmaz mıyım? Tabii ki bulurum. O zaman gelin buraya 17 ile 13'ü çarpalım beraber. 7 çarpı 3 21. 21'in bir elde var 2. 3 kere 1 3. 2 daha 5 eder değil mi? 1 ile 7'yi çarptım 7. 1 ile 1'i çarptım 1 geldi. Bakın 1 indi. 7 5 daha 12 eder. 12'nin ikisi elde var 1. Bakın 1 burada vardı. 1 de burada vardı. Bizim sonucumuz 221 çıkar. Yani C şıkkı olur. Umarım bunu da anladınız arkadaşlar. Evet, şimdi bir sonraki sorumuza geçelim. Şimdi bize bir bilgi verilmiş. Tamam, bilgimizi okuyalım. Her pozitif tam sayı iki doğal sayının çarpımı olarak yazılabilir. Yani bu iki doğal sayıdan her birine o sayının çarpanı denir değil mi? Tamam, yani mesela 24 olsun. Bu 2 ile 12 şeklinde yazılabilir. Bu 2 de 12 de bunun çarpanıdır. Bunu söylemek istiyor bize. Tamam. Bu iki doğal sayıdan her birine o sayının çarpanı denir. Bu çarpanların içinde asal olan sayılara da o sayının asal çarpanı denir. Evet, asal sayıları hatırlıyoruz değil mi? Şimdi size küçük bir hatırlatacağım. En küçük asal sayımız neydi arkadaşlar? 2. Tamam.
Sadece bir tane çift asal sayımız vardı. O neydi? 2. Evet, aferin bak. Şimdi asal sayılarımız 2, 3, 5, 7, 11, 13 böyle gidiyordu değil mi? Peki asal sayının tanımı neydi? 1'e ve kendisinden başka herhangi bir sayıya bölünmeyen sayılara asal sayılar diyoruz, tamam mı? Bunu da hatırlayalım. Bak şimdi buraya baktığımızda bu 12'de çarpandır, 2'de çarpandır. Ancak 2 asal olduğu için ben bu 2'ye ne diyeceğim? Asal çarpan demiş olacağım. Tamam, biz zaten bu bilgiyi biliyoruz. Hatta bilmeyenler için ilk iki videomda anlatmışım. Hatta bu kısım birinci videomda, oraya gidip bunları izleyebilirsin. Tamam. Ahmet amca bazı soğan dolu çuvalları bahçeye taşıyacaktır. Tamam. Geriye kalanları da komşusu Celal amca almaya gelecektir. Ahmet amcanın taşıyacağı çuvallar 420 sayısının asal bölenleri olması gerekiyor. Tamam. Ahmet amca çuvalları taşıyıp götürdükten sonra Celal amcaya kaç çuval soğan kalır? Şimdi biz 420'nin asal çarpanlarını bulacağız o zaman. Şimdi bu asal çarpanları olan torbaları bir kere Ahmet amca götürecek. Geriye kaç tane çuval kaldıysa bunu da Celal amca alıp götürecek. Bakalım Celal amca kaç tane kalacak. Şimdi 420 sayısının asal çarpanlarını nasıl buluyoruz arkadaşlar? Hatırlayın. Önce 2'ye böleriz, tamam mı? 2'ye böldüğüm zaman bak asal çarpan diyoruz ha. O yüzden ben 2'ye bölüyorum önce. 1'e bölmedim. 2 bir asal sayıdır. Asal çarpan neydi? Asal sayı olması gerekiyordu. O yüzden 2'den başlıyorum. 2'ye bölünmüyorsa şayet 3'e geçeceğim, 5'e geçeceğim, 7'ye geçeceğim. Bu şekilde devam edeceğim. Bu aklınızda olsun. 2'ye böldüm, 210 geldi, tamam mı? 2'ye böldüm. Bakın 105 geldi arkadaşlar. Şimdi 3'e böleceğim. 3'e böldüğüm zaman 35 gelecek. Bakın artık 3'e bölebilir miyim? 3 ile bölünebilme kuralını hemen yine hatırlatıyorum. 3, 5 daha. Arkadaşlar 8 eder. 8 de hani rakamların toplamı 3'ün katı olmadığı için bölünmüyor. O yüzden ben bunu 5'e böleceğim, tamam mı? 5'e böldüğüm zaman kaç gelir? 7 gelecektir. Bakın şimdi 7 zaten bir asal sayı. Bu durumda 7'ye böldüğüm zaman 1 gelecektir. Şimdi bizim buradaki asal çarpanlarımız ne oldu? Aman kalemi seçemedim. 2 oldu değil mi? 3 oldu, 5 oldu ve 7 oldu. Bakalım bunları Ahmet amca alıp götürecek. Evet bak 2 bir asal çarpanıydı. 2'yi zaten burada görmüştük. Bunu bir kere Ahmet amca alıp götürüyor. 11 var mıydı burada? Yoktu. O yüzden bu Celal amcaya kalacak. Şimdi 5'e baktığım zaman bak 5 de burada vardı. O yüzden bunu da Ahmet amca alıp götürecek. 3 bak burada vardı. Ahmet amca alıp götürecek. 13 burada var mıydı? Hayır. Bu da Celal amca gelip bunu götürecek. 7 var mıydı? Bak tabii ki vardı. Bu durumda Ahmet amca bunu da götürecek. O zaman Ahmet amca bu 4 çuvalı götürürse geriye kaç tane çuval kalır? 2 tane çuval kalır Celal amcaya. Bu durumda Celal amca geldiği zaman 2 tane çuvalını alıp götürecektir diyoruz.
Evet, son sorumuz. Yine bir bilgi verilmiş bize. Bak burada aslında bu bilginin aynısı, tamam mı? Yani herhangi bir değişen bir şey yok. Bu soru da buna göre çözülüyor çünkü. Yine okuyayım mı sizce? Bence okumayayım, tamam mı? Tekrar size oranın üstünden birazcık geçeyim. Şimdi bak, her pozitif tam sayı hani ne demiştik? Bir doğal sayının çarpanları şöyle bulunuyordu. Örneğin biz az önce 24 dedik, şimdi 12 diyelim. Örneğin 2 ile 6'yı çarparsam 12 gelir değil mi? Buraya baktığımız zaman 2 1 asal sayıdır. O yüzden bu 12'nin asal çarpanıdır. Ama 2 ve 6'ya baktığımız zaman bu 12'nin çarpanlarıdır diyoruz. Tamam mı? Bunları karıştırmayalım. Şimdi yukarıdaki numaralı kartların üzerindeki sayıların asal bölenleri arkalarında yazmaktadır. Bu arada bölen ve çarpanın aynı olduğunu sizlere söylemiştim. Buna göre kaç numaralı kartın arkasında en fazla sayı vardır diye soruyor bize. Şimdi bak, örneğin 64 var ya, bunun asal bölenlerini ben arkasına yazacağım. Bakalım 64'ün asal bölenleri nelermiş. O yüzden şimdi asal çarpanlarını ayıracağım. 2'ye böldüğüm zaman 32 gelir. 2'ye bölersem 16 gelir. 2'ye bölersem 8 gelir. 2'ye bölersem 4. 2'ye böldüm 2, 2'ye böldüm 1 geldi. Bak sadece 2 asal çarpanı olduğu için bunun arkasında demek ki sadece 2 varmış. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi 243'e bakalım. Şimdi 3'e böldüm 81, 3'e böldüm 27, 3'e böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1 geldi. Bak burada da sadece 3 asal çarpanı vardır. Dikkat. O yüzden buraya da 3 yazdım. Ha bu arada 3 yazdım. Bu sayısı değil ha, tamam mı? Hangisi olduğunu yazıyorum sadece. Şimdi 105'e bakalım isterseniz. 105. Şimdi 2'ye bölünmez, o yüzden 3'e bölerim. 3'e böldüğüm zaman burası 35 gelir değil mi? Şimdi 35'i ancak 5'e bölebilirim. 5'e böldüğüm zaman burası 7 gelir. Bak bu durumda 7'yi de 7'ye bölersem 1 gelir. Bu durumda hangi asal çarpanlar olur? 3, 5 ve 7. Bak 3 tane oldu. O zaman burada 3 asal çarpanı var. 5 var. Tamam. Bir de 7 var. Bunları arkasında yazdım. Şimdi 100'e bakalım arkadaşlar. 2'ye böldüm 50. 2'ye böldüm 25. Bak 5'e bölebilirim 5. Tekrar 5'e böldüm 1 geldi, tamam mı? Burada da 2 ve 5 asal çarpanı var diyoruz. 2 ve 5. Şimdi ise arkadaşlar isterseniz 176'ya bakalım beraber. Evet, 176'yı yazıyorum. Şimdi 176'yı 2'ye bölersem kaç gelir arkadaşlar? 88 gelir değil mi? Tekrar 2'ye bölebiliyorum halen. 2'ye böldüğüm zaman 44 gelecektir. Bakın yine 2'ye bölüyorum. Kaç gelir? 22. Yine 2'ye böldüm 11. Bak artık 11'i 2'ye bölemem, 3'e bölemem. Çünkü bu bir asal sayıdır. Bu durumda sadece 11'e bölebilirim. Bu durumda da 1 gelecektir. Ve buradaki asal çarpanlarımız 2 ve 11 olacaktır diyoruz, tamam mı? 2 ve 11.
Şimdi baktığımızda 64'te kaç tane asal çarpan çıktı? Sadece bir tane çıktı. 243'te sadece 3 çıktı. Yani bir tane çıktı. Bak 105'te 3 tane çıkmış. Dikkat. Bak 100'de 2 tane çıktı. 176'da 2 tane çıktı. Evet, en fazla asal çarpan nerede çıktı arkadaşlar? Bakın burada çıktı. Yani 3 numaralı kartımızda en fazla çıktı. Tamam mı? En fazlayı soruyoruz zaten. Cevabım bu durumda C şıkkı olacaktır. Evet, bu kadar da arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur sizler için. Gerçekten sorular çok güzeldi. Hepsini çok özenle yazmaya çalıştım. Umarım size faydalı olmuştur. Umarım bir şeyler katmıştır size. Ancak dediğim gibi burada bu soruları anlamadıysanız ya da eksik olduğunuzu hissediyorsanız bence birinci ve ikinci dersimi izleyin. Çünkü o gerçekten bunların temeli diyebiliriz. Hani onları anladıktan sonra tekrardan gelip burada bunları bir dinleyin. O zaman bakacaksınız ki bunlar cepte, çarpanlar ve katlar cepte. Zaten burada bitmedi bu arada. Bir dersim daha olacak çarpanlar ve katlar ile ilgili. Bu da hani ebob ekok, ebob ekok problemleri. Ondan sonra aralarında asallık ile ilgili. Hatta oradan daha fazla soru olacak. Hiç merak etmeyin. Yani çok güzel bir şekilde bitireceğiz. Tabii ki Mayıs'ın sonuna kadar bunu sürdüreceğimi söylemiştim. Ve bu çarpanlar ve katlar burada bitmedi. Hiç merak etmeyin. Hani ara ara zaten sorular atmaya çalışacağım. Siz sadece takipte kalın, tamam mı? Evet, hepinize iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.